Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Yorumlarınızı tek tek okuyorum sevgili arkadaşlarım. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Canı gönülden teşekkür ediyorum. Aynı duyguları ben de sizlerle karşılıklı olarak paylaşıyorum sevgili arkadaşlarım. Tabii ki videoların devamı gelsin istiyorsanız lütfen emeklerimizin karşılığı olan kanalımıza abone olmayı ve zil bildiriminizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Her beğeni, her yorum bizi inanın o kadar çok motive ediyor ki bunu anlayabiliyorsunuzdur diye umuyorum sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak, neler sizleri bekliyor olacak, adım adım neler yaşayacaksınız, bunlara bizzat bakacağım sevgili arkadaşlarım. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Ve fincanımızı açalım. Şöyle göstereyim şu fincanımızın içi. Sizler de görün. Şöyle göstereyim. Yani ya bir kişi sizi kaçırmış ya siz bir kişiyi kaçırdınız. Yani atı alan Üsküdar'ı geçmiş arkadaşlar. Arkasına bile bakmadan kaçmış. Ya siz kaçtınız ya da karşınızdaki kişi. Şöyle söyleyeyim. Arkasından çok uzun süre sanki beklemiş gibi duruyorsunuz. Ve hala bekliyor gibi. Yani o gitmiş ama siz onun size bıraktığı şeylerle hala daha duygusal anlar yaşayabiliyorsunuz. Sevgili takipçilerim. Ve gerçekten de o gözyaşınız böyle içinize doğru akıyor. Bakın. Gözyaşınız hala akmaya devam ediyor. Aşağı kadar inecek neredeyse arkadaşlar. Çok derin duygular yaşamışsınız. Hiç ummadığınız şekilde sonlanmış, olmamış, nasip değilmiş. Karşı tarafında belki çok hataları oldu. Belki hayırlısı böyle dediniz çoğu zaman ama tabii ki o sevgi, aşk bambaşka bir şey. Yani gittikten sonra kıymeti anlaşılıyor ya. Ne yazık ki ama evlenseydiniz de belki mutlu olamayacaktınız. Ya da evlendiniz, gerçekten ayrıldınız, mutlu olamadınız. Her şeyde bir hayır vardır sevgili arkadaşlarım. Tabii ki önümüze bakmak gerekiyor. Yani çok da fazla geçmişi irdelememek gerekiyor bazı konularda. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada bir Ç harfi, Çimen'in Ç'si, adında ya da soyadında geçen şu anda beni izleyen bayan takipçilerim, sevgili arkadaşlarım. Bakın sanki böyle önünüze açmışsınız çeyiz kutunuzu. Bir kutu, çeyiz kutusu, sandık gibi duruyor arkadaşlar. Bakıyorsunuz, bakıyorsunuz, bakıyorsunuz. O kadar el emeği, göz nuru şeyler var ki sanki kıyamıyorsunuz. Yani o siz sandığın için aslında ne zaman evleneceğinizi bilmediğiniz için ara ara öyle açıp bakıyorsunuz. Ama hiç öyle ümidinizi kaybetmeyin. 2021 yılı bekarların senesi olacak arkadaşlar. Çok ani evlilikler olacak. Bakın demedi demeyin, göreceksiniz. Yani böyle 4-5 ayda tanıştığınız kişiyle bir evlilik olması %90 ihtimal arkadaşlar.
Yani tutun ki yarın tanıştınız, Nisan, Mayıs gibi düğününüzü yaptınız, bitti arkadaşlar. O şekilde düşünün ve 2021 yılı gerçekten de bekarların senesi olacak. Tabii ki evlenmeyi gerçekten isteyen, o sorumluluğu alabilecek olan kişilerin sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle bak, bir motor, ya bir motosiklet kazası atlattınız ya da ufak çaplı bir motor kazası yapacaksınız ki Allah korusun, inşallah olmaz. Bakın motor nasıl havaya kalkmış arkadaşlar. Havaya kalkmış, böyle dimdik duruyor. Bu da yakın bir zamanda ya olmuş ya da olacak. Ama bu bir erkek diye gözüküyor sevgili arkadaşlarım. Bir erkek diye gözüküyor. Ya hanenizdendir ya da artık sevdiğiniz başka birisidir görüştüğünüz, ama bir erkek diye gözüküyor. İnşallah ufak hasarlarla atlatır diyorum. Olacaksa da ufak bir şekilde atlatsın. Ama tabii ki ümidim inşallah olmaması sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda size ters düşen bir E harfi var. Siz bununla 4 gün önce kavga ettiniz, tartıştınız ya da 4 gün sonra siz bu E harfiyle kavga edip tartışacaksınız. Şöyle söyleyeyim. Yani siz belki o öfke patlamasını o kişiden çıkartacaksınız. Belki o kişinin hiçbir suçu günahı olmayacak. Ama ilk karşınıza sizinle birebir görüşmeye o geleceği için direkt ona patlayacaksınız. İçinizdekileri dökeceksiniz. Ama bu E harfi sanki ters dönmüş ve size de sırtını dönmüş gibi arkadaşlar. Ya 4 gün önce kavga ettiniz ya da 4 gün sonra kavga edeceksiniz bu E harfli olan kişiyle sevgili arkadaşlarım. Yani bir tartışma gözüküyor. Yani içinizdeki o koruma içgüdüsü nasıl bir duygu, nasıl güzel bir şey biliyor musunuz? Sadece sizin sevdiğiniz aileden birilerinin çocukları olması yetmiyor. Görüştüğünüz arkadaşlarınız, komşularınız ya da sokaktaki bir çocuk, hiç fark etmez. Çok çirkin bir olaya şahitlik edeceksiniz. Bakın, ben bunu erkek çocuğu diye gördüm. 10 yaşın altında arkadaşlar. Bilemediniz 11 yaşında ama çok da büyük değil. Onu söyleyeyim, yani 11-12 yaşın üstünde değil. Ya sokakta dilendiriliyor, ya şiddet görecek, ya başka bir şey göreceksiniz. Ki inşallah olmaz öyle bir şey. Çok çirkin bir şey çünkü. Müdahale edeceksiniz. Sadece siz değil, etrafınızdaki herkes müdahale edecek. Ve bu çocuğun ne yazık ki işte diyorum ya her zaman, çocukların hepsi keşke eşit şartlarda olabilseydi. Maddi manevi olarak. O kadar çok üzülüyorum ki o çocuk meselesi açıldığı zaman böyle içim cız ediyor arkadaşlarım. Ama bu çocuklarla alakalı dışarıda çocuklarla alakalı bir problem yaşayacaksınız. Yani illaki sizin tanıdığınız birisi olması şart değil. Dışarıdaki çocuklar da bizim çocuklarımız ve böyle bir durum söz konusu olacak sevgili arkadaşlarım.
İnce uzun bir yol, sanki patika yol gibi, aslında değil, ana cadde ama çok dar sevgili arkadaşlarım ve siz buradan ilerlemeye çalışıyorsunuz. Gitmeye çalışıyorsunuz ve siz gitmeye çalıştıkça T harfli olan kişi sizin arkanızdan geliyor. Artık bunu siz biliyorsunuz kim olduğunu. Özellikle bayan takipçilerim. İnce bir yol, o kadar ince ki sanki patika gibi ama aslında bir ana cadde. Ama siz buradan böyle sanki kaçmaya ya da ilerlemeye, kurtulmaya çalıştıkça bu T harfli olan kişi sizi adım adım takip ediyor, arkanızdan geliyor. Ve yollarınız tam bu o dar yolun genişlediği arada kesişecek. Yani bu sizi pat diye arkanızdan gelecek. Tabii ki duracaksınız. Bir konuşma geçecek aranızda, sizi ikna etmeye çalışacak. Kesinlikle ikna olmayacaksınız. Çünkü ikna olunacak şeyler yapmamış. Yani sizin güveninizi sarsmış, duygularınızla oynamış. Belki de bu kişiyi bir daha hiç görmemek için gidiyordunuz. Ama bu kişi yine size yapışmış arkadaşlar. Yapışacak. T harfi var. Belki baş harfidir ya da isminde geçiyor olabilir sevgili arkadaşlarım. Bakın hiçbir rahatsızlığınız yok. Başınızda böyle yavaş yavaş geçiyor ama üzerinizde bir algılayamadığınız bir halsizlik var. Yani hiçbir şey gerçekten yapmak istemiyorsunuz. Yani sadece karnınızı doyuruyorsunuz, yatıyorsunuz, uzanıyorsunuz. Ya da çok üşüyor olabilirsiniz bu aralar arkadaşlar. Böyle sanki içinizin sızladığını, üşüdüğünü hissediyor olabilirsiniz. Sürekli yatma hissi, işte bu üzerimizdeki kırgınlıklardan ve düşündüğümüz sorunlardan kaynaklı. Kesinlikle psikolojik olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Ki öyle olmasa bizim gibi dinç insanlar, yaşamayı seven insanlar bu durumda olmazdı diye düşünüyorum. Yani içten gelen bir şey ama birkaç güne kadar hiçbir şey kalmaz arkadaşlar. Birkaç güne kadar düzelirsiniz. Bu sadece geçici bir süreç. O bugün bende de vardı. Hiçbir şey yapasım gelmedi. İnanın gözüm hiçbir şey görmedi. Sadece böyle sıcacık battaniyenin altına girip yatmak. Onun dışında canım hiçbir şey istemedi. Sizinki de bir süreç diye düşünüyorum. Benimki de bir süreçti. Bakın şimdi enerjiyim, dinamiyim arkadaşlar. Sizlerin karşısındayım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, uzun kirpikli bir kadın. Kirpikleri çok uzun, kaşları yoğun. Şöyle söyleyeyim, böyle gösterişli de bir kadın, alımlı çalımlı. Şimdi bu alımlı çalımlı kadın keşke sizin hayatınıza girmeseydi. Bakın, ya birisini elinizden aldı ya da şu anda birisini elinizden almaya çalışıyor. Bu kişi sizin bir yıldan beri, belki bir yılın altında yeni tanıdığınız birisi. Daha önceden bir geçmişiniz yok bu kişiyle. Ama ne yazık ki öyle bir durumda ki sevgili takipçilerim. Keşke bu duruma düşmeseydiniz. Çünkü Yani bu zararın nereden geleceğini bilmemek inanın daha kötü. Zararın nereden geleceğini bilsek ona göre adım atarız. Evet, ama nereden geleceğini bilmeden bu şekilde yaşamak da birazcık olmuyor değil mi sevgili arkadaşlarım? Sizi anlayabiliyorum ama bu kişi şu anda etrafınızdaysa ve daha böyle bir olay yaşamadıysanız engel koyun. Engel koyun ki size olanı, sizin olanın sahibi olmasın sevgili arkadaşlarım. Bu da benim size küçük bir uyarı. İnşallah dikkate alırsınız. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Yani hanenizden bir yaşı şöyle 50 yaşın üzerinde bir kişiyi hastaneye götüremiyorsunuz. Oram ağrıyor diyor, buram ağrıyor diyor. Asla götüremiyorsunuz. Ya hastane hobisi var sevgili takipçilerim. Yani ya korkuyor ya da kan tutuyor ya iğneden korkuyor ya da bugüne kadar çok böyle aşikar olduğu hastanelere gidip gelme durumu olmadı. Hastaneye gitmeye korkan birisi var hanenizin içinde. Artık anneanne midir, babaanne midir yoksa anne midir, baba mıdır bilmiyorum. Oram ağrıyor, buram ağrıyor, şuram rahatsız diyor ama siz hastaneye götürmeye kalkıyorsunuz. Kesinlikle bilmiyor, direniyor. Sanki böyle arabanın tepesini tutmuş, zorlana sokuluyor mu gibi ama kesinlikle gitmeyecek gene. Sadece oturuyor. Oturmak istiyor. Tamam ağrıları var ama bunun için de doktora gitmesi gerekiyor. Ama ne yazık ki bunu yapmıyor. Yani siz de bu konuda birazcık başarılı olamamışsınız arkadaşlarım. Ne zamanki ağrıları çok nüksedecek o zaman kendisi gitmek isteyecektir zaten. Demek ki şu anda o çok rahatsız edici boyutta değil diye düşünüyorum. Şimdi burada bir para. Bu paranın önünde de bir çengel iğne çıkmış. Yani bir ara verilmiş. Virgül gibi düşünün arkadaşlar. Bir ara verilmiş. Çok uğraşılmış. Son ana gelmiş. Sanki böyle bir pürüz çıkmış. Küçücük bir pürüz. Ve çengel iğne takılmış. O virgül konulmuş. Devamının gelinmesi bekliyor. Ve bunu bir erkek bir kadın çözecek. Yani yeğeniniz midir, kuzeniniz midir bilmiyorum. Bunu bir erkek bir kadın genç 35-40 yaşlarında bu iki kişi çözecek. Zaten çözdüğü zaman da sanki buna bağlı 4-5 hane rahat edecekmiş gibi duruyor sevgili arkadaşlarım. İnşallah en kısa zamanda ulaşırsınız, ferah kavuşursunuz. Hadi bakalım canlar, videomu izlediniz. Tabii ki beğenip yorum atmayı da ihmal etmeyin. Hepinizi seviyorum. Canı gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın.